Yok, bir dakika, yok. Yürü. Yürü, yürü. Buradan geçiremez.
Geçiremez.
Sen gel abi.
Lan esnaf. Oğlum.
Sabaha kadar çalıştı adam ya.
Vallahi sabaha kadar çalıştı.
Vah be, nereye gitti?
Söz hakkı yok, söz hakkı yok. Hadi devam et, devam et.
Allah'ım sen.
Evet, gerek yok.
Evet, servetimi aldı.
Tut, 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 tut. Dur lan, bir ayakkabıları giy. Dur, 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 tutuyor. Hadi. Yok,
Adam.
Ya çok ağır bu.
Benim günahım çok yavrum. Bayramda var olsun. Hayırlı bir daha.
Söyleme, söyleme. Göbek çok açık kaldı adam.
Hocam altına da gelmedi diye yazmayın.
Televizyondan
Akşam haberleri. Hocam kiliseye gelmedi yazın.
Ya vallahi bu sana çok iyi.
Bak bak.
Çok iyi gelecek ya bu.
Bir şey söyleyeceğim. Bak, bir şey söyleyeceğim.
Yavaş yavaş.
Adam bir şey söyleyeceğim.
Yavaş koy onu.
Göz damlası olacak. Bir dakika.
Uzatın, uzatın şöyle. Bir değdirin, bir değdirin, bir değdirin. Bir değdirin. Ya hiçbir şey kalmadı değil mi abi?
Abi şurası kuru yağmış lan.
Oğlum olmamış tam bu.
Aha da oldu kalmış.
Daha yapın şuna bak. Kuru yeri bak. Ayaklarına can batar lan, ayaklarına can batar.